Selamünaleyküm. Bugün size tavuk ve horozlarımı göstermek istiyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Bunların yüzde doksanı benim kendi kuluçka makinemden çıkarttığım tavuklar. Sağdan soldan bulduğum yumurtalardan yerli, Plywood, Astrolop, işte içlerinde maviciler var. Mesela şu Astrolop horoz. Bunlar Plywood. Ondan sonra susekler var. Şöyle yerli horozlar var, rirler var. Şu gördüğünüz bu horoz mavici horozu. Yani mavi yumurtacının horozu, mavi yumurtadan çıkan horoz. Şu mavi yumurta tavuğu. Sonra şu yine aynı şekilde Astrolop mavi yumurtacı horozu. Gördüğünüz gibi. Daha küçükler var. Bunlar daha yetişemedi. Kış sezonuna girdiğimiz için sıcak ortam olmayınca hızlı gelişim sağlamadılar. Şu an yaklaşık elli elli beş civarı bir tavuk var burada. Hintler falan. Yani her türden karışık burada var. Şimdi ilerleyen zamanda bu mavicileri ayrı bir kümese ayıracağım. Yukarıda beslediğim bresse civcivler var. Onları ayıracağım. Bir de şu bresse tavuğu bir tane çıkmıştı yumurtadan. Şu tavuk. Bu da etlik bresse diye adlandırdığımız tavuk. Bunlara bir ayrım yapacağım. Yani ekstradan şu yan tarafta bir kümesim var. Oraya ayıracağım bunları. Orada mavi yumurtaları ayrıca üretim yapacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi horoz ve tavuk, bunların yumurtalarından şu anda yine üretime devam ediyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Bir tane mavi yumurta aldım Olluk'tan. Bu şekilde. Bunları dediğim gibi makineye koyup mavilerden tekrardan üretime devam edeceğim. Herkese iyi günler. Teşekkürler izlediğiniz için.
Evet arkadaşlar, şimdi bu yapmış olduğumuz buğdaylar on günlük on iki günlüğe yaklaştı. Buğday çimlendirmesi. Şimdi şunu tavuklara vereceğim. Bunu bir tartacağım. Kaç kilo geliyor? Toplamda burası şu üç tanesi iki buçuk kilo buğdaydan yapmıştım. Şimdi dediğim gibi şunu tartacağım. Bunu da size kaç kilo olduğunu bildireceğim. Yani iki buçuk kilo buğdaydan ne kadar elde ettiğimizi bulmak için şu bir tanesini tartıp vereceğim. Sonrasında da şunları da, bunlar daha tam bu kadar olgunluğa erişmedi. Onlar eriştiğinde onları da tartıp bir hesap yapacağız. Evet, daha önce de atmıştım. Tavuklar bu çimlendirmiş olduğum çimeni yer mi yemez mi buğdayı? Evet, görüyorsunuz. Gayet de güzel tüketiyorlar. Bazıları diyor işte yok hayvanlar yemez, yok tavuklar yemez. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık yarım saate kalmayacak. Burada <laughs> hiçbir şey kalmaz yani. Yarım saate kalmadan hepsini tüketiyorlar. Böyle çok mutlu gözüküyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle çekeyim size. Evet. Şimdi diğer bir maviciler ayırmıştım. Onların yanına da biraz atacağım. Şuraya ayırdım az bir şey. Onu onlara vereceğim. Evet, bunlar da maviciler. Mavi yumurtlayan tavuklarımız, horozumuz. Gördüğünüz gibi bunlar da yiyorlar. Bu şekilde arada yeşil ot vererek tavukların daha sağlıklı beslenmesini sağlıyoruz.
Evet. Burada da civciv çıkımına devam ediyoruz. Mavi yumurtalarımız var. Bu üç tanesi çıktı. Şu anda burada çatlatanlar var, çıkacak olanlar. Çatlak yumurtalar var. Bu şekilde. Bakalım kaç tane civciv çıkarmış olacağız. Bunlar bu şekilde. Sularını koydum. Arada yem koyuyorum. Şimdi biraz onlara yem de koyacağım. Burada da daha önceden civciv olarak gelmiş. Artık ferik oldular. Bunları aşağı diğer tavukların yanına indirmem lazım da. Aşağıdaki tavuklar hasta olur gibi oldular da çoğu atlattı. Biraz daha düzelmelerini bekliyorum. Düzeldikleri zaman bunları da aşağıya postalayacağım. Bunlar biraz etlik türü civcivler. Şöyle bunları da size göstermiş olayım. Şurada da makinede hala üretime devam ediyorum. Şöyle bir çevireyim. Şurada yumurtalar var içinde, makinede civciv çıkartmaya devam. Daha yumurta koyacağım ilerleyen zamanda. Bu işlemler de bu şekilde. Bunlar normalde bembeyaz da birbirlerine sürtündükleri için altları da pis şu anda. Dediğim gibi onları aşağıya taşıyacağım. Burayı komple temizleyeceğim. Böyle bir sürü leke olmuş onlar. Aşağıya inince artık temizlenir geniş alanda. Burası çok dar bir alan, artık bunlar sığmıyor. <laughs> Geldikleri fotoğrafı da koyarım. Görürsünüz ne kadar arada fark olduğunu. Yaklaşık bir buçuk iki ay oldu. Bu hale geldiler.